Bunlardan bana bahset.
İkisinde de sorun yok. Bu okul otobüslerini Angstrom, Michigan'ın dışından getirdim. Onları satmak istiyorum. Bunun için en az dört bin, bunun içinse en az üç bin istiyorum.
Buna dört bin, buna üç bin istiyorsun.
Evet, ikisi de buna değer.
Bunların gerçek değeri ne peki?
Bunu şu an piyasada en az ama en az yedi bine bulursun. yüz altı bin kilometre yapmış bu.
Bunu kullanmak düşündüğümden daha kolaymış. Buna ihtiyacımız olmasa bile satın almayı cidden çok istiyorum. Torunlarımla tur falan yaparız. İkisi için toplam ne kadar istersin?
İkisi için altı bin beş yüz.
Hayır. Bunları rahat kullanmak için yenilemem gerekecek. Dolayısıyla söylediğim fiyat benim için hiç uygun değil.
Bana bir dakika verebilir misin?
Tabii, biz de bir bakalım.
Tamam.
Evet, ne diyorsunuz?
Birine üç bin, birine iki bin beş yüz. Böyle bile düşük aslında.
Tabii. Ama ikisi için üç bin istesen?
İmkansız.
üç bin beş yüz.
beş bin beş yüz olmalı. Daha aşağıya inemem.
Üzgünüm.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür